Sevgili arkadaşlar merhaba. Program geliştirmede desenler yani program tasarımları ile ilgili çıkmış soruları çözümlemeye çalışacağım bu videoda. Arkadaşlar konu anlatımını ayrı videolarda aktardım zaten. Oynatma listesine bakarsanız program geliştirme dersi altında görürsünüz. Konu alanı merkezi tasarımlar, öğrenen merkezi tasarımlar ve sorun merkezi tasarımlar ayrı ayrı işinize yarayacak bir şekilde aktardım. Burada sorulara geçmeden önce kısaca bu tasarımlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Ondan sonra soru çözümlerine başlayalım. Arkadaşlar tasarımlarımız 3'e ayrılıyor. Konu alanı, öğrenci merkezli ve sorun merkezli tasarımlar. Burada dikkat ederseniz kavram haritası önemli. Konu tasarımı, disiplin ya da disipliner tasarım, geniş alanlı tasarım, disiplinler arası tasarım ve süreç tasarımı konu alanı merkezi tasarımlardandır. Çocuk merkezi tasarım, yaşantı merkezi tasarım, hümanistik tasarım ve romantik radikal tasarım öğrenci, öğrenen merkezi tasarımlardandır. Yaşam şartları tasarımı, çekirdek, core tasarım ve toplumsal sorunlar tasarımı da sorun merkezi tasarımlardandır. Şimdi bu tasarımların ortak özelliklerini, bölüm bölüm ortak özelliklerini aktarmak istiyorum. Arkadaşlar konu alanı merkezi tasarımların tamamı şu özelliklere sahiptir. Yani hem konu tasarımı, hem disiplin tasarımı, hem geniş alanlı tasarım hepsi bu özelliklere sahip. Öğrencinin konuyu yani içeriği öğrenmesi yeterlidir. Davranışçı öğrenme kuramı kullanılır, ödül ve ceza vardır. Öğretmen merkezlidir. Programı uzmanlar hazırlar, öğretmenler uygular. Yani programlar değiştirilemez ve esnek değildir. Evrensel nitelikteki bilgiler aktarılır. Bu nedenle daimicilik ve esasicilik eğitim felsefelerine dayanırlar. Gelelim öğrenen merkezi tasarımlara. Öğrenci merkezlidir. Yapılandırmacı öğrenme kuramını kullanır. Genellikle problem çözme yöntemi kullanılır. Program öğrencilerin ilgi, yetenek ve gereksinimlerine göre düzenlenir. Öğrencinin kendi yaşantısı yoluyla öğrenme çabasına girmesi önemlidir. İlerlemecilik eğitim felsefesine dayanır daha çok ve programlar esnektir. Son olarak sorun merkezi tasarımlar arkadaşlar. Toplumun karşılanmamış ihtiyaçları merkezdedir. Bireyin sorunları da göz ardı edilmez. Genellikle problem çözme ve işbirlikli yöntemler kullanılır. Yeniden kurmacılık ve sonra da ilerlemecilik eğitim felsefelerine dayanır. Programlar esnektir. Kısaca bu bilgileri verdikten sonra çıkmış sorularımıza bakalım.
Bir program geliştirme uzmanı öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarının önceden tahmin edilemeyeceğini düşünmektedir. Öğrenmenin öğrencilerin deneyimleri ve kişisel izlenimleri sonucu oluştuğuna inanmaktadır. Bu nedenle program geliştirme sürecinde öğrencilerin yaratıcılık ve öz denetimlerinin dikkate alınması gerektiğini vurgulamaktadır. Buna göre program geliştirme uzmanı aşağıdaki program tasarımı yaklaşımlarından hangisini tercih etmektedir? Sevgili arkadaşlar, dikkat ederseniz paragrafta hep öğrenciden bahsediyor. Öğrencinin ilgi ve ihtiyaçları, öz denetimi, yaratıcılığı gibi. Benim aklıma hemen öğrenci merkezli tasarımlar geliyor. Demek ki bu paragrafta öğrenen merkezli tasarımlardan birisi soruluyor. Seçeneklerimize bakalım. Süreç tasarımı konu alanı merkezli. Yaşantı merkezli, evet, öğrenen merkezli. Çekirdek tasarım sorun merkezlilerden birisi. Geniş alan ve korelasyon tasarımları yine konu alanı merkezli tasarımlardandır. Cevabımızı zaten bu şekilde bulabiliyoruz. Yaşantı merkezli tasarım sadece burada öğrenen merkezlidir. Buradan cevabı bulduk. Ancak başka bir şekilde daha açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, yaşantı merkezli program tasarımında programlar okul yaşantısı sırasında öğretmen tarafından hazırlanır ve öğrenme ortamını öğrencilerin soruları ve beklentileri şekillendirir. Yani program başlarken, eğitim başlamadan önce hazırlanmaz, eğitim süreci içinde hazırlanır. Çünkü öğrencilerin ihtiyaçları önceden tahmin edilemez diye düşünce vardır. Cevabımız B olarak çıkıyor. Ve lütfen unutmayın arkadaşlar, bu kavram haritasında gördüğünüz program tasarımlarının tamamı, bir tanesi hariç tamamında programlar eğitim öğretim süreci başlamadan önce hazırlanır. Sadece bir tanesinde eğitim süreci içerisinde hazırlanır. O da yaşantı merkezli tasarımdır. Bu paragrafta da belirtildiği üzere. Gelelim diğer sorularımıza. Bir eğitim programı tasarlanırken bilginin sürekli değiştiği gerçeğinden hareketle konuların öğrenme ve düşünme becerileri aracılığıyla öğrenilmesinin her konu için ayrı ayrı öğrenme yolları düzenlenmesinden daha önemli olduğu savunulmaktadır. Aşağıdaki program tasarım yaklaşımlarından hangisi bu görüşün gerçekleşmesi için daha uygundur? Sevgili arkadaşlar, bakın, konuların öğrenme ve düşünme becerileri aracılığıyla öğrenilmesi gerekiyor. Düşünme becerileri aracılığıyla öğrenilmesi her konu için ayrı ayrı öğrenme yolu düzenlenmesinden daha önemlidir diyor. Yani ortak bir öğrenme yöntemi kullanmak gerekir diyor. Amaç öğrenme becerileri yoluyla en iyi öğrenmeyi sağlamak. Bunun için tüm konular için ortak bir öğrenme yöntemi kullanılır. Bu süreç tasarımıyla ilgilidir arkadaşlar.
Kısaca diğer tasarımlardan bahsetmek istiyorum. Romantik tasarım arkadaşlar öğrenen merkezi tasarımdır. Okulların işlevleri yerine getiremediğini, ya okullar işlevini yerine getirsin ya da getiremiyorsa kaldırılsın diyen aileler tarafından ortaya atılan bir tasarım. Hümanistik tasarım tamamen öğrenciyi merkeze alan, öğrencinin ilgi ihtiyaçlarını dikkate alan tasarımdır. Yaşantı merkezi tasarım yine öğrenci ihtiyaçlarını dikkate alır ama programlar eğitim süreci içinde hazırlanır. Çekirdek tasarım ise toplumsal yani sorun merkezi tasarımlardan biridir. Burada toplum bir laboratuvar olarak görülür. Burada önemli olan öğrenme yollarının nasıl belirlendiğiydi. Paragrafta cevabımız süreç tasarımı. Aşağıdakilerden hangisi konu tasarımı ile disiplin tasarımı arasındaki farklardan biri değildir? Arkadaşlar konu tasarımı da disiplin tasarımı da konu alanı merkezi tasarımlardandır. Bilmemiz gereken şey şu: konu tasarımı her konu için tek tek program ve tasarı hazırlanır. Her konu için tek tek program hazırlanır. Disiplin tasarımında konular birleştirilir ve tek bir ders için program hazırlanır. Konu tasarımında konuların birbiriyle bağlantısına bakılmaz. Disiplin tasarımında konular birbiriyle bağlantılı olarak bir araya getirilir ve ders oluşturulur. Konu tasarımında önemli olan ayrıntıdır. Bilginin en önemli noktaları yanında ayrıntılar, ince kısımlarda önemlidir. Disiplin tasarımında konu tasarımına göre biraz daha konular yüzeysel kalabilir. Şimdi bu özelliklere göre cevaplarımıza bakalım. Disiplin tasarımında kavramsallaştırma önemliyken konu tasarımında bilgi elde etme önemlidir. Evet, konu tasarımında tek tek konular için ayrıntılı bilgi vermek için programlar hazırlanır. Disiplin tasarımında daha çok konular kavramsallaştırılır, bir ders oluşturulur, bütünleştirilir. B. Disiplin tasarımında bilginin kullanımına önem verilirken konu tasarımında bilginin ayrıntılarına önem verilir. Evet, az önce açıkladım arkadaşlar. C. Disiplin tasarımında kavramsal yapılar ve süreçler bir bütünlük gösterirken konu tasarımında öğrenme parça parça gerçekleşir. Evet, az önce yine söyledim. Disiplin tasarımında konular birleştirilir ve ders oluşturulur. Konu tasarımında her konu için ayrı ayrı öğrenme gerçekleşir. D'ye bakalım. Disiplin tasarımında öğrenciler kendi kendilerine öğrenme becerisi kazanırken konu tasarımında öğretmene bağımlılık duyarlar. Evet, çünkü konu tasarımında ayrıntı önemlidir. Öğretmen bir şeyleri öğretmek zorundadır. Disiplin tasarımında da öğretmen merkezidir. Ancak burada öğrenci nispeten kavramsal konular öğrenildiği için nispeten özgürlüğünü elde etmiştir konu tasarımına göre.
E'ye bakalım. Disiplin tasarımında öğrenciler pasif ve dinleyici konumdayken konu tasarımında öğrenciler bir araştırmacı gibi davranırlar. Hayır arkadaşlar, burada yazdım. Her iki tasarımda da öğretmen merkezdedir. Öğretmen merkezi tasarımlardır. Cevabımız E seçeneği. Yanlış olan ifade E'dir. Bir program geliştirme komisyonu okullarda derslerin ayrı ayrı öğretilmesine çözüm olarak hazırladığı programda merkeze toplumsal sorunları alarak öğrencilerin daha çok şiddet ve trafik terörü gibi konulara eğilmesini sağlamaya çalışmıştır. Bu program geliştirme komisyonu aşağıdaki tasarım yaklaşımlarından hangisini dikkate almıştır? Sevgili arkadaşlar, merkeze toplumsal sorunları almış. O halde sorun merkezi tasarımlardan bir tanesi olacak. Sorun merkezi tasarımlar 3 taneydi. Yaşam şartları, çekirdek ve toplumsal sorunlar tasarımı. Arkadaşlar, yaşam şartları tasarımında bireylere yaşam becerileri kazandırmak hedeflenir. Böylece toplumsal sorunların çözülmesi hedeflenir. Çekirdek tasarımda önemli toplumsal sorunlar merkeze alınır ve okul bir laboratuvar olarak görülerek bu problemlerin, bu sorunların çözülmesine çalışılır. Duyarlı bireyler yetiştirilir. Toplumsal sorunlar tasarımında da değişen toplumsal ihtiyaçlar dikkate alınır ve bunların çözümüne yönelik programlar dikkate alınır. Burada hangisinden bahsediyor? Yaşam becerileri mi, önemli toplumsal sorunlar mı, değişen toplumsal ihtiyaçlar ve sorunlar mı? Burada bahsettiği toplumsal sorunlar. Önemli toplumsal sorunları merkeze alıyor ve öğrencilerin bu konulara eğilmesini sağlıyorlar. O halde cevabımız çekirdek tasarımdır arkadaşlar. Süreç tasarımı yaklaşımı benimsenerek geliştirilen bir öğretim programında bütün konular için eleştirel düşünme ortak yaklaşımının ön plana çıkarılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili arkadaşlar, eleştirel düşünme becerisi çağdaş bir beceridir. Süreç tasarımı ise geleneksel tasarımlardan bir tanesidir. Hemen kavram haritamızı getirelim. Konu alanı merkezi tasarımlardan birisidir süreç tasarımı. Ve arkadaşlar lütfen unutmayın, süreç tasarımında önemli olan noktalar öğrencinin en iyi şekilde nasıl öğreneceğiydi. Tüm konular için ortak bir öğrenme yöntemi kullanılıyordu. Problem çözme, karar verme, eleştirel düşünme veya sunuş yolu öğretim gibi beceriler kazandırılıyordu öğrencilere. Arkadaşlar önemli olan öğrencinin her konu için tek tek öğrenme yöntemi belirlemesinden ziyade bütün konuları öğrenebileceği bir beceri kazanmasıdır. Şimdi seçeneklerimize bu doğrultuda bakalım. Süreçlerin daha etkili planlanabilir olması, Çağımızın önemli becerilerinden biri olması, daha girişimci bireyler yetiştirme hedefinin ön plana çıkması, bireyleri geleceğe hazırlama hedefine daha çok hizmet etmesi. Bunların hepsi bakın çağdaş cümleler, çağdaş ifadeler. Girişimci bireyler, evet hedefliyoruz. Geleceğe hazırlama, evet böyle bir hedefimiz var. E'ye bakalım. Öğrenciler için en iyi öğrenme yolunun belirlenmesi. Evet, süreç tasarımında bu sebepten dolayı ortak bir yol izlenir ve bunlardan bir ortak yol olarak bir tanesi seçilir. Eleştirel düşünme beceri değil de problem çözme becerisi de seçilebilirdi. Ama amaç ortak olarak en iyi öğrenme yolunun belirlenmesidir süreç tasarımında. İlköğretim programlarında fizik, kimya, biyoloji ve astronomi derslerinin fen ve teknoloji adı altında bir araya getirilmesine olanak sağlayan program tasarımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birkaç ders bir araya getirilmiş, ortak yönleri olan derslerin birleştirilmesi ve bu yeni isme, yeni derse yeni bir isim verilmesi geniş alanlı tasarımdır. Cevabımız A seçeneği. İlk öğretimin ilk 3 yılında hayat bilgisi dersi içinde ele alınan konular 6, 7 ve 8. sınıflarda sosyal bilgiler ve fen ve teknoloji dersleri, orta öğretim yıllarında ise tarih, coğrafya, sosyoloji, fizik, kimya ve biyoloji dersleri içinde incelenir. Derslerin bu şekilde yapılandırıldığı program tasarımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada yapılan şey dersleri birleştirmektir. 6, 7. ve 8. sınıflarda sosyal bilgiler, fen ve teknoloji dersleri olarak ele alınıyor. Daha sonra tekrar dersler ayrılıyor. Ama derslerin birleştirilmesini, ortak yönleri olan derslerin birleştirilmesini sağlayan tasarım geniş alan tasarımıydı. Az önce de çözmüştük bununla ilgili bir soru. Cevabımız A seçeneği yine. Davranışçı öğrenme kuramlarına dayalı öğretim programı tasarımlarına tepki olarak ortaya çıkan ve insan davranışlarının basit bir etki-tepki ilişkisinden çok daha karmaşık bir yapıya sahip olduğunu ileri süren temel program tasarımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar davranışçı öğrenme kuramlarına dayalı olan tasarımlar konu alanı merkezi tasarımlardır. Burada ona tepki olarak ortaya çıkan tasarımdan bahsediyor. Yani öğrenen merkezli bir tasarım. Hemen tasarımlardan hümanistik tasarıma bakalım. Birey her yönüyle programın temelindedir. Öğrencilere kendilerini gerçekleştirebilecekleri eğitim ortamları sunulmalıdır. Tüm değişkenler birey odaklı olmalıdır. Ayrıca arkadaşlar insan davranışı basit bir etki tepki, uyarıcı tepki ilişkisinden çok daha karmaşık bir yapıya sahiptir. İnsanın duyguları da vardır, bilişi de önemlidir diyen tasarım hümanistik tasarımdır.
Orta öğretimde tarih, coğrafya, sosyoloji, biyoloji, fizik gibi derslerde ele alınan bazı konular ilk öğretimin 4. ve 8. yıllarında fen ve teknoloji ve sosyal bilgiler dersleri içinde, ilk 3 yılda ise hayat bilgisi dersi içinde ele alınır. Hayat bilgisi dersinin ele alınışı aşağıdaki program tasarımı yaklaşımlarından hangisine örnektir? Arkadaşlar, hayat bilgisi dersi başka derslerin birleşimiyle oluşturulmuş ilk 3 yılda. Ortak yönleri olan dersler birleştirilmiş ve yeni bir isim verilmiş hayat bilgisi dersi. Yine geniş alanlı tasarımdır cevabımız. Arkadaşlar, böylece program geliştirme tasarımları ile ilgili çıkmış olan soruları çözümlemeye çalıştık. Bitirmiş olduk çözümlememizi. Umarım işinize yaramıştır video. Beğendiyseniz lütfen paylaşmanızı rica ediyorum. Bu şekilde bana destek olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.